Blender'in yepyeni bölümünde konuğum Burak Şahin. Biz daha önce tanışmıştık. Niye hatırlamadın?
Olunca bıraksınlar bu işte. <laughs> Yok, yalamayacağım ben onu, içeceğim. Lan çok kötü bu. <laughs>
Kaşık vereyim.
Üzüm ye, üzüm bastırır. Oo, harika bir mumbar şöleni var şimdi. Her gece içerim. Sabaha kadar. <laughs>
Burak Oyunda 2014 yılında kaç bot atmıştı?
Neymiş cevap?
Ne soru neydi? Yordu beni bu program artık.
Burak Oyunda ile oyun olur mu?
Blender'in yepyeni bölümünde konuğum Burak Şahin. İnternette tanıdığınız adıyla Burak Oyunda. Değil mi? Herhalde bütün hesaplarını o şekilde.
Burak Oyunda.
Instagram falan da öyle değil mi?
T Burak Şahin. <laughs> O şey kullanıcı adlarına takılmayalım. Ama Burak desem beni bulurlar ya.
Evet. Direkt Burak'ta bu. Burak Yılmaz falan hani.
Ya B yazıyorsun. <laughs>
Çok büyük Burak'ları karşına aldım.
Yok abi.
<laughs> Nasılsın abi? Hoş geldin.
İyiyim, teşekkür ederim. Biraz heyecanlıyım. Sen nasılsın?
Evet biraz bu arada yani seni sevmeyen birileri var burada. Sana bot diyen falan birileri olabilir burada yani.
<laughs> Mumbar olabilir o.
Çünkü hem mumbar hem de bunu biliyor musun bu arada?
<laughs> O zaten şekil itibariyle çok hoş bir şey değil. Bence ona çok girmeyelim.
Aslında mumbarla aynı mantık bu arada. Sarılmış dolma gibi biraz.
Yani al onu vur ona ya. Çok da benim için bir önemi yok.
<laughs> Evet.
Şekil itibariyle hoş değil.
İzledin mi?
Biraz biliyorum. Ama biraz sürpriz olsun dedim.
Evet yani şöyle kuralları anlattım biliyorsun.
<laughs> Aynen.
İnşallah iğrenç bir şey içersin. Temennim o yönde.
Bil mukabele.
<laughs> Nişanlandın.
Aynen.
Evet.
Hayırlısı oldu bakalım inşallah.
Niye bu kadar oyaladın? <laughs>
Ya aslında oyalamadım. Şimdi 2013'ten beri bir ilişkimiz var.
Çok iyi.
Tabii hem küçüktük hem üniversite okuyordum. Okul bitti. Okul bitti. Nişanımızı yaptık.
Hayırlı olsun. Valla süper.
Sağ olun.
Darısı <laughs> Darısı başıma diyelim.
<laughs> Hadi bakalım.
Nerede diyorsun? Davetli miyim?
İstanbul'da şu an davetli oldun an itibariyle.
<laughs> Ya da programın sonuna göre aynen.
Takını al. Bunlarla değil ama ya. Bunları takma da.
Davetim gidebilir her an gibi bir durum var yani.
<laughs> Aynen.
<laughs> O zaman bazımızı seçelim istersen.
Okey.
Önce senin, sonra benim.
Tamam. Bir tanesini seçiyorum.
Üstüm ne renk?
Üstü siyah. Değil mi siyah? Çok korktum böyle bakınca, ben şunu alayım en iyisi aradan. <laughs>
Benimkini de.
Ha tamam. Seninki de bu olsun. Ben açayım mı ikisini de? Ha, sürpriz yapayım mı sana?
Olur aç.
Şu seninki.
Turuncu benim. Evet.
Tamam, önce seninki. Kefir. İyisin ya. Kefir daha ne olacak? Daha ne? Kefir ya. Milli içeceğimiz kefir.
Yordu beni bu program artık ya.
Ah soda. Ben demin içtim, artık gaz yapar ama fazlası ben sana diyeyim.
<laughs>
<laughs> Direkt açıyor muyum bunu? Açabilecek miyim acaba oğlum? Okay. Döküyorum. Bu kefir seni çok gerdi.
Çok yardım bitirdi.
Çok gerdi. Vallahi.
Şöyle biz daha önce tanışmıştık. Sen onu hatırlamadın.
Yıllar evvel. Çok yıllar evvel olunca.
Niye hatırlamadın?
<laughs> Sen misin hatırlamaya?
Ha? <laughs>
Canın sağ olsun. Eski dostsun sen. Bir şey olmaz. Olur.
Ya bu kadar babacan bir adam. Nasıl atayım şimdi? Linç yiyeceğim gene.
İyi yırttım ha.
Evet, tamam.
<laughs> Eyvallah.
Neyse. O zaman ilk sorunun ödül ve cezasını belirle.
Tamam.
Yavaştan başlayalım.
Önce ödülü mü belirleyeyim?
Evet.
Okey, ödülümüz oraya olsun.
Olur mu? Ceza hangileri ceza olacak?
Acayip cezbedici değil mi? Herkes oraya seçiyor ilk ödülü. <laughs> Evet.
Pratik, güzel. Götür gider abi. Ceza biber olsun. Acı biber var galiba şurada. Bence güzel acı. Haydi sor sor.
Güney Afrika'nın birinci olduğu kadın gezginler için en tehlikeli ülkeler listesinde Türkiye kaçıncı sıradadır?
Çalıştığım yerden çıktı.
Ciddi misin?
<laughs> Nasıl çalışayım bunu?
Hayır ne bileyim o ne diyor da görmüştü falan. A3, B7, C13.
<laughs> Joker falan yok herhalde.
Joker'im var da yani bence burada harcama yani.
Öyle mi diyorsun?
Sen bilirsin tabii.
İyi hadi.
Senin stratejin.
Tamam, neler vardı şıklarda?
3, 7, 13.
7 diyorum.
Kitleyeyim mi?
Kitle. Kitledin mi şu an? Kitle kitle hadi kitle tamam.
<laughs> Abicim sen yıllarca oyun oynadın.
Hazırım hazırım.
Gamification'ı en iyi sen bilirsin. Stratejiyi sen belirleyeceksin yani.
Okey 7 dedim bakalım.
Bu arada senin çıkışın Minecraft mı?
GTA.
GTA mı?
Hı hı.
Roleplay gibi bir şey yapıyordun yani.
Yok, o benim GTA Vice City.
Ben dümdüz oyunu mu oynuyordun?
Hı hı. Yani ilk başta Let's Play tabii.
Let's Play miydi yani? Ha, bayağı öncülerindensin o zaman sen Let's Play'in aslında.
Tabii tabii. Minecraft oynadım ama. Türkiye'de sanıyorum yani 1, 2, 3 o sıralamada falanımdır.
Vice City bir de yani en baba ve eski oyunlarından biri.
Tabii.
7 mi dedin?
7. İnşallah 7. Yemedi galiba. <laughs>
Ersin Korkut musun sen konuk? <laughs> Joker'ini kullanmak ister misin?
Yok, istemiyorum. En azından acı. Okey.
Acıyla aran iyi herhalde bu kadar rahat olduğuna göre.
Yok değil de yani mumbardan iyidir diye düşünmekteyim.
<laughs>
Gerçi kıyma neticede o da gider herhalde.
Yani <laughs> 13.
Kaçmış bu arada? O diyor.
Evet. Bu arada oradan da bir linç yersin gibi.
İyiymiş. <laughs>
Karıştırabilir misin abi?
Nasıl çalışacak?
Şu sola doğru.
Böyle.
Aynen. Ya içimde tutamayacağım.
Benimki karışmadı bu arada.
Bunu onlar anlamayacak da. <laughs> Ya içimde tutamıyorum yani.
Hadi tut.
Sana bir isim söyleyeceğim. Herhangi bir açıklama yapmana gerek yok da reaksiyonunu merak ediyorum. Ömer Faruk. Anladım.
Anladım. Ne yapıyorsun lan?
Onlar hiçbir şey anlamadı da.
<laughs> Ömer Faruk ne yapıyor?
<laughs>
Bu arada bu Ömer Faruk da büyük belki koca bir adam oldu. Ona da selam söylüyorum yani.
Evet ya ama abi ya yapacak bir şey yok. Herkes hatalarına katlanmak zorunda yani.
Tabii adam işinde gücündeydi abi, yapacak bir şey. <laughs>
<laughs>
Ömer Faruk ne yapıyorsun lan?
Abi hayatımda izlediğim en komik videolardan biriydi yani. Ona gülüyorum bir saattir anladın mı?
<laughs> Beni görünce yalnız Ömer Faruk'un aklına gelmesin.
Aklıma geldi yani. Evet yani evet, bu arada yani.
Ulan bir Ömer Faruk vardı ya diye.
Çok kötü yani. Seks hayatım bitti onun yüzünden.
<laughs> Hayır öyle bir anlattı ki sanki Ömer Faruk'la aramda bir şey var.
Nasıl merak ediyor peki var ya?
<laughs>
Ya güzel bir canlı yayın kazası diyelim.
Aynen.
İkinci sorunun ödüle cezasını.
Peki. Ödül marshmallow olsun. Ceza hangileri ceza olur? Ton balığı olsun ceza. Ben cezaları hep sevdiğim şeyleri koyuyorum sıkıntı çıkmasın diye.
Seviyor musun?
Ton balığını yerim abi.
Ton nefret ederim bu arada.
Hadi ya.
Vallahi hiç.
Bana ikisi de uyar şu an. Şu acı biber beni biraz kıllandırıyor ama hadi hayırlısı bakalım.
İçinde hangisi bulunan cüzdanların sahiplerine teslim edilme oranı daha fazladır? A. Bebek resmi. B. Borç senet kağıdı. C. Sadece demir para.
Yani mantıken borç senet kağıdı ama şimdi demir para varsa da ne yapayım bunu diyebilirsin. Bebek fotoğrafı vardır, para da vardır. Jokerimi burada kullanayım.
Hayır hayır. Soruya cevap verebilirsin. Yanlış bilsen de joker kullanabilirsin.
Ha öyle mi?
Ama bak bir şey diyeceğim. Ton balığı için joker harcamak bilmiyorum.
Daha çok malzeme var diyorsun. Ha değil mi? İkisini de götürürüm nasıl? Sıkıntı yok. Doğru, iyi dedin ha. Demir para diyorum.
Kitleyeyim mi?
Kitle gitsin. Kitleme sen mi acaba?
Aa yükseldi ya. Evli kadınsın ya, saçmalama artık.
Bak Ömer Faruk izliyor, dikkat et.
<laughs> Harika.
<laughs>
Ya adamı da şimdi gün yüzüne çıkardık gereksiz yere. Joker'ini kullanmak ister misin?
Yok ulan yine mi arkada?
Zaten doğru bildim.
Ha bildin mi? Mantık abi. Abi.
Demek ister. <laughs> Ya işte bunu yapma. Bunu yapma.
Mantık tutmuyor abi. Her şey mantık olmaz. Duygu önemli yani. Benim ilginç bir şey içeceğim ama hadi.
Yani bu arada çok kötü biliyor musun?
Yalnız bende reflü var ha. Bak bir şey olursa yayarım bu videoyu bak.
Abi bunu yani önceden gelmeden söyleyecektin.
<laughs> Hadi bakalım.
Ödül neydi ya?
Neymiş cevap?
Ha. Ne soru neydi ki?
Borç senet kağıdı falan mı çıkacak acaba?
<laughs> Ha, bebek resmiydi.
Bebek resmi. Ya bıraksınlar bu işleri be.
Vallahi vicdan yapıyormuş millet.
İçinde olsun 10 bin lira, bebek olsun götürür ya.
Ha, bebeği görürüm.
Tabii canım ya.
<laughs> Bebeği yırttı attı bile.
Şikeli bir soru bu.
<laughs> Abi Begüm'e kızacağım bu arada.
Eyyam var bu soruda ama hadi neyse. <laughs> Eyyamlı bir soru.
<laughs> Abi şey yapalım, karıştıralım.
Kapatalım. Benimki karıştı karışacağı kadar ama. Hazır mıyız?
Evet.
Hadi. Yalnız benimki bir kara girdaba dönüşüyor. Giderek.
Seninkinin renginin güzel olması bir garip bir şey oldu bu arada.
Yakın.
Bir şey diyeceğim.
Bu sütlü o bitter.
Bir kokla bakalım yapalım mı yoksa üçüncü sorudan sonra mı istersin?
Üçüncü sorudan da iyice batsın öyle bir girsin yani.
Tamam, okey. O zaman üçüncü sorunun ödül ve cezasını alalım.
Bu neymiş? Çilekli puding. Şu ne abi? Çoko krem. Okey.
He, bu çok ok.
Çoko krem olsun ödül. Ceza da hardal olsun, iyice ben artık olan oldu diyeyim.
Ya.
Hadi bakalım.
Tamam.
Ben nasıl bir işin içine girdim ya?
<laughs> Pişman mısın şu an?
<laughs> Şu an biraz kullanıyorum ama hadi hayırlısı.
Burak oyunda 2014 yılında kaç bot atmıştı? <laughs> Şaka.
<laughs> Senin kadar. <laughs>
<laughs> Dünyanın en mutsuz ülkesi hangisidir? Türkiye falan diye bağırıyor.
Yok canım.
Aşırı linç yiyoruz böyle saçma sapan. <laughs> A. Zimbabwe. B. Tanzanya. C. Ürdün.
Zimbabwe büyük ihtimalle.
Bir şey biliyor gibi söyledin. <laughs> Birini tanıyor gibi söyledin.
Şimdi Tanzanya'da çok nüfus yok. Tabii bir Zimbabweli arkadaşım var.
<laughs>
Zimbabwe arkadaşlarıyla birlikte konuştuğumuzda da Ürdün'de öyle çok aman aman bir durum olduğunu düşünmüyorum. Tanzanya'da çok nüfus yok zaten. Tanzanya bildiğim kadarıyla. Zimbabwe gibi geliyor bana açlık sefalet açısından diye düşünüyorum.
Değil mi?
Kitle. Bu da değilse ne diyeyim artık arkadaş. Bizde de genel kültür sıfır çıktı ya.
Bir şey diyeceğim. 10 numara mantık yürüttün.
O da yanlış. <laughs> E sen birazcık çek artık ya. İyi.
Neydi bu arada ödül?
Çikolata iti, Choco Creme. En azından oradan yırttık ya. <laughs> Onu da kendime dökeyim diye.
Yani bu arada,
Kanal benim değil mi lan onu da? <laughs>
seni kurtarır mı bilmiyorum ama en azından yoğun bir tat yani. Bir tık keyif verebilir.
Değişik bir şey olacak bilmiyorum. Enteresan bir şey çıkacak ortaya.
Bu arada Sina, şıklar sıralama şeklindeydi. 1, 2, 3'tü gerçekten.
Öyle mi?
Ben bilmem artık, olan oldu bu saatten sonra. Yapacak bir şey yok.
Tanzanya'da ikinci yani.
Ha yine doğru gitmişim o zaman.
Evet.
Evet.
Yo ama bence çok mantıklıydı söyledim. Nüfusu oranla falan. Git ne al abi.
Hakkımı <laughs> yok, yalamayacağım, ben onu içeceğim.
Al abi.
<laughs> İyi hadi kardeşim senin için. Gerçi bunda neler geçti ama.
Nasıl?
Diğerlerini de bundan almış mıydın?
Hayır hayır yok.
Okey.
<laughs> Bu nasıl bir paranoya kardeşim?
Ben bu sahneden sonra her şeyi beklerim abi. Bu ortam sakat yani.
<laughs>
En azından ağzım tatlandı.
Evet. <laughs> Bir önden bir cila aldı sana.
<laughs> Ya.
Cila da önden olmaz. Evet.
Hazır mısın?
<laughs> Ne anlatıyorum? Buyurun. Bence 4'e geçmeden bir kokla bakalım, yapalım.
Okey yapalım abi.
Gel önce sen ilk.
Çıkarabilirsem yapma. Değişik bir kokusu var ha. Bu enteresan bir şey. Ne olmuş bu be? Vallahi değişik bir şey olmuş.
Gel.
Enteresan. Öyle çok da beni yamultmadı ama dur bakalım.
Ya ben bu bir şey diyeceğim. Marshmallow'u iptal edelim bundan sonra.
Ah, cidden bu çok kötü olmuş ama. <laughs> Bir farklılık var bunun işte, ben sana diyeyim. <laughs>
Abi
Değişik, çok değişik bir kokusu olmuş.
şunu görebilecek bir kamera var mı? Bu ne?
İyice pis bir şeyler oluştu ortalık.
Tadımız kaçtıysa devam edelim. Dördüncü sorunun ödül ve cezası.
Vallahi üzüm olsun, ceza da karamel sos olsun. İyice battı balık yan gider.
Ya bu ceza mı?
Ha o şey mi?
<laughs>
Ha pardon. Ya benim için düşünüyorum, benim için her türlü gitti de. Tarçın olsun o zaman.
Hayır canım, daha neler.
Ama burada bu ceza neticede.
Abi rahat, rahat bırakın çocuğu ya.
Ya ben burada şu an baskı altındayım. Bu şartlarda çalışamam.
Rahat bırakın ya.
<laughs> İyi hadi mumbar olsun hadi.
Rahat bırakın. Hayır ya ne demek bu var olsun?
Ben her türlü joker kullanacağım baba. <laughs> Mumbar olsun, sıkıntı yok.
Abi tarçın seçti adam ya.
Türkiye'de tanımadığı insanlarla aynı WhatsApp grubunda olan kullanıcıların oranı kaçtır?
Çok acayip bir soru. Ne biçim soru bu ya? Soru yanlış kardeşim.
Şaşırtıcı. <laughs> Ya ne oluyor ya? Daha şıkları bile dinlemedim.
<laughs> Mumbar. <laughs> Söyle bakalım.
<laughs> A %27, B %41, C %65.
%65 ihtimali yok bence. Çok absürt. %27 diyorum.
Kitleyeyim mi?
Kitle. Sonradan Joker'i kullanabiliyordum değil mi? Ha, okey.
Evet ama gerek kalmadı.
Ha, doğru mu bildim?
Tarçınlı değil mi ceza?
Yok yok. Mumbar da evet.
Ya neydi ödülü?
Ödülüm üzümdü.
Üzüm ne ya? <laughs> Az zorlayıcı bir şey seçemezdim.
<laughs> İyi attım tuttum ha.
<laughs>
Aa, o zaman ben şeyimi kullanayım. Joker'imi kullanayım.
Atma Sina kendine ödülü.
Hiç böyle bir şey yok.
Başka üzümümüz yok.
Böyle bir şey yok.
Sina atma.
Ya bu nasıl müdahaleler ya?
Ne oldu şimdi? 3-2 oldu. Üçmem kardeşim.
Dur ya.
Olmaz böyle bir şey.
<laughs> Joker'ini kullanmak ister misin?
Böyle bir şey yok. Şimdi beni allem etti kallem etti yani. Kazandım mı kazanmadım arkadaşlar. Burada düzgün bir program.
%65'ti.
Yok daha neler ya. Mümkün değil.
<laughs> Ya bu ne abi? Her soruya itiraz ediyorsun.
Tabii %65.
Evet.
Yok, kontrol edilsin. Ha ciddi %65 mi ya?
Fonum mu istiyorsun? <laughs>
Olamaz abi, nasıl %65? Ya ki o zaman Joker olsun. Ters yaptım falan çıkmasın şimdi.
Duyduk ki senin dublaja bir ilgin varmış. Dublaj yapmak istiyormuşsun hatta.
<laughs> Nasıl bir şey yapalım?
Bilmiyorum işte bir...
Lanet olsun federaller. <laughs> Başlayayım mı sahnene? Şimdi burada metot oyunculuğu yapacağım.
Nasıl agresif bir tavır ya. <laughs> Tamam.
Hem hanım hem bey olacağım. Tamam?
Tamam.
İyi izle ama. <clears throat> Başlıyorum. Sina sen ne içiyorsun ya? Ne içmişim? Ne içiyorsun söyle. Mumbar içeceğim. Mumbar mı? Mumbar evet. Hem de 3 kilo. Gel de sen de iç benimle. Ciddi mi ya? İçtikçe doyamıyorsun ha. Her gece içerim böyle. <laughs> Oo, harika bir mumbar şöleni var şimdi. Her gece içerim. Sabaha kadar mumbar. <laughs> Senin mumbarına özel olsun.
Bir şey diyeceğim. Sonlara doğru Zafer Algöz'ümsü bir şeye döndü bu arada.
Orada da artık mumbarla yaşadığı şeylere bağlı.
<laughs> Evet bu arada yani bu mesajı vermen acayip canımı sıktı.
İçeceksin o mumbarı.
Evet.
O mumbarı içeceksin aga.
Ben kabul etmiyorum.
Okey, bilgisayarı da ne yapayım? Götüreyim. Aa, şoker dedik bilmem ne de her şey de bana geçiyor abi.
<laughs> Ya.
Bilgisayar elimde kaldı yalnız.
Hediyemiz var.
<laughs> Kazandım, tebrikler.
Bir şey diyeceğim, ben atmayayım. Bakın içemiyorum sonra. Ama bu kural çok saçma işte ya.
Kaç yaşında adam mumbarı mı içemiyorsun ya? Bak derler, mumbar içemiyor derler. Ne o kadarcık mı? Bize bütün hepsini kepçe kepçe attın ya.
Ne var ya? Neye attım ya kepçe kepçe?
Attın abi. Ne atmadın ki içine bunu?
Ne attım kepçe kepçe?
Ton balığı attın, acı biberi attın. Mumbarını götür lütfen. Onu da ben yedim zaten. Acı biber o da bana kaçtı. Biraz da mumbar kaçsın. Tabii tabii.
Git başımdan ya.
Yazık çocuğa vallahi.
Bir ısırık alalım.
Üç ısırık mısırık.
<laughs> <laughs> Ha bir dakika. Ha. Al abi ben ellemeyeyim.
Abi yani ne kadar atacağız?
Ha tamam al direkt. Al istediğin kadar at.
Ben bunu yanımda götüreyim böyle.
Hadi at abi.
Olmaz mı?
Tamam istiyorsan ağzına da at da.
<laughs> Sapıyla artık.
Oğlum sapıyla attın.
<laughs> İpiyle neyse o biraz fazla olacak. Benimki biraz sıçradı mıçradı.
Dur sıçrıyor.
Hepsini kullanayım mı ben bunu kullanabilir miyim yani?
Keyfin bilir.
Balık yan gider aga.
Sen çok ümitsizsin de ne yapıyorsun?
Niye bu kadar ben her yeri batırdım?
<laughs> Bu şölene gerek var mı?
<laughs> Kararımı bir daha düşüneceğim bir dahakine davetler için.
<laughs> Böyle bir program yok zaten başka YouTube'da bu kadar mide bozan ya.
Senin için yaptık biz onu diye. <laughs> Senin geleceğini duyunca böyle bir şey yapalım dedik.
<laughs>
Abi yeterli ya. Neyse, bu da hadi benden kalsın.
Sen bilirsin. Zaten dünyanın en yavaş üzüm koparan adamı olarak da tarihe girdi.
Aynen öyle. Tabii.
<laughs> Evet, hazır olduğunda şey yapabiliriz.
Bir dakika ben böyle bir konuğum.
Şurayı da açayım.
Buraları silip süpürüyorum. Daha ne yapayım sana?
<laughs> O da ekstraya girer bu arada.
Hazır mısın?
Haydi.
Vallahi ben acı dolu düşüncelerdeyim artık.
Ciddi misin ya?
Acı var içinde, ne düşüneyim?
Koyalım o zaman. <laughs> Ulan programı unutuyorum ya.
Bitti mi? Ben alışmıştım ya.
Ben B12 eksikliği var bende bu arada.
Yok, ton balığı bana geçti tüh.
Hiç mutsuz değilim o konuda bu arada.
İyi, seninki rezalet bir şey oldu harbiden ha.
Dur dur dur. Fazla fazla koyarsın falan. Abi bak. Bak sıvı. <laughs>
Gözünü kapat ve anı yaşa. Mottom mu, ne yapayım başka? <laughs>
Evet oluyor bu arada.
Olur olur da.
Ben onun 20 kere falan kustum oraya.
Şimdi ben konuğum, sen ev sahibisin. Önce ev sahibi ben. Olmam olsun da alır.
Öyle bir şey yok. Çünkü sen içmezsen benim içmeme gerek kalmıyor.
Ben içersem peki hepsini? Sen içmiyorsun.
Haftaya görüşmek üzere.
Hayır şimdi ben diyelim birazını içtim.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun?
İçmem gerekiyor.
Hepsini mi?
Hayır hayır. Sen hepsini içersen benim içmem gerekiyor.
Hepsini.
Evet.
Eminsin değil mi?
İçemeyeceğim ama içmeye çalışacağım.
Ha, Ulan oğlum bu çok kötü be, Allah kahretsin.
Sen bana tutulma abi. <laughs>
<laughs> Bu çok kötü ya. Ulan çok kötü bu. Bu nasıl gidecek bu ya? Montajla içtim gibi yapın. Anladın mı?
Fatih Terim'e içirdik sana. <laughs>
Biraz alsam bıraksam devam etsem oluyor mu?
Ne demek?
Biraz içtim bekledim biraz. Sünnettir, yavaş yavaş iç.
Hayır.
<laughs> Olmaz mı?
İstediğin gibi bir süreç yaratabilirsin.
<laughs> Okey deniyorum abi hadi.
Keseriz yani.
Oo çok iyi lan. Ha, sen hapı yuttun kral. <laughs>
Nasıl yani ya?
Helal olsun be. Bravo.
Yalnız benimki çok iyi olmuş, ben sana diyeyim. <laughs>
Severek işte abi, böyle bir şey mi var ya?
Kardeşim ton balık vardı, acı biber vardı içinde.
Ya afiyetle içtin <laughs> Allah aşkına.
Ama güzeldi. Benimki iyiydi yani. Kokusu çok kötü ama.
Ya sıvı değil abi.
Tükür içine.
Ay, iyice sadomaso bir <laughs> etkinlik oldu bu.
Sen ne yaşıyorsun bugün? He?
Kaşık kaşık ye.
Kaşık al bana. Hüseyin bak, Kadıköy gecelerini unutma.
Gel bakalım.
<laughs> Hayır.
Yok yok. Bir kaşık vereyim en azından.
Hayır lütfen. Tamam hadi ver.
İçimde kalmasın. O kadar hazırlıyoruz. Yemiyoruz. Aa. Aç abi. Hı. Gel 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 gel.
Ay. Burak oyunda ile oyun olur mu? Ulan çok pis bir an yaşanıyor şu an. <laughs>
Bir kaşık daha.
Sinan ne oldu ya? Sinan ne yapıyorsun? <laughs>
Ya of. Ben zayıf mıyım acaba? <laughs> Deneyeceğim mi?
Yok. Ben yiyeceğimi <laughs> yedim abi.
Benimki o kadar katı ki yedim diyorsun, anladın mı? Hani yani algı orada yani. Ya bıktım ya. Açamıyor bu. Ya açılmayan su vermek nedir artık? <laughs>
Üzüm ye üzüm bastırır.
Üzüm çekirdekli mi?
Ben fark edemedim öyleyse de.
Ona bile okey değilim ya. O kadar hassas bir tipim ki. Benim bu programı yapmam kadar saçma bir şey yok bu arada. <laughs>
Ha, içirmemi ister misin?
Biraz mumbar ye, iyi gelir.
Su mu bu? Hiç güvenmiyorum. <laughs> Kedi gibiyim şu an. <laughs> Evet. <laughs> Burak'a çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldin abi. İyi ki varsın.
Eyvallah kardeşim. Bak, bak. <laughs> İçtiği çok etkiledi onu.
<laughs> İyi ki geldin.
<laughs> Eyvallah.
İyi ki bize konuk oldun ve enerjini kattın.
Eyvallah.
Beni tanımadığın için, yani hatırlamadığın için tanışmamızı sana kötü bir şey içirim diye düşündüm ama afiyetle içtin.
Onu ben çektim diye düşünüyorum. <laughs> İyi gitti benimki.
Ben anlamadım bu arada. Yani
Fena değil harbiden. Abi çikolata tadı çok geldiği için çoğu şey bastı.
nasıl bir tadı var? Acısı gelmedi mi?
Acı hiç ya çok az. Ton balığı biraz sıkıntılı çıktı. Bu ton balığı ne zamandan kalma bilmiyorum ama.
Vallahi acısı.
Aa, çikolata iyiydi. Zehirlenirsem bu kanalın suçlusu orada.
Yo ama bugün geldi hepsi.
Okey.
Herhalde. <laughs> Ya bilmiyorum, bana da koyulabilirdi, öyle düşün. Hani bilmiyoruz.
Ama bana koyuldu. <laughs>
<laughs> Bence bana koyuldu yani. Hani kimin koyulduğunu tartışmayalım orada.
Güzeldi valla, benimki gitti. Yani çikolatayı olmasaydı büyük ihtimalle içemeyecektim ama çikolatayla hiçbir şey anlamadım yani.
İyi ki geldin.
Eyvallah.
Nasıl bağlayacağımı da bulamadım. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Burak'ın kanalına abone olmayı ve bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Son programdı bu.